Herkese merhaba. 7 Haziran 2022 Salı günü BİM Aktüel'e birbirinden güzel cilt bakım ürünleri geliyor. Bu yüzden videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten harika ürünler var. Gelin şimdi hep birlikte ürünleri inceleyelim. Doyella süt yağlı bitkisel margarin 500 gram 29 lira 75 kuruş. Altın Kılıç tam yağlı olgunlaştırılmış inek peyniri 250 gram 22 lira 75 kuruş. Kerem üçlü paket labne peyniri 37 lira 50 kuruş. Pınar krema 200 ml 10 lira 75 kuruş. Altın Kılıç tam yağlı otlu peynir 250 gram 27 lira 75 kuruş. Altın Kılıç tam yağlı eski kaşar 250 gram 32 lira 50 kuruş. Altın Kılıç tam yağlı İzmir tulum peyniri 250 gram 27 lira 75 kuruş. Peysan üçlü kahvaltı paketi 37 lira 50 kuruş. Danet füme kaburga 70 gram 19 lira 50 kuruş. Banvit tütsülenmiş çedarlı sosis 250 gram 17 lira 50 kuruş. Özlem dilimli dana salam 120 gram 13 lira 50 kuruş. Aytaç fıstıklı salam 225 gram 12 lira 50 kuruş. Peysan peynir helvası çeşitleri 225 gram 9 lira 75 kuruş. Altın Kılıç kefir çeşitleri 250 ml 9 lira 75 kuruş. Akto fıstıklı soğuk baklava 400 gram 43 lira 50 kuruş. Akto sade ve kakaolu dondurma 500 gram 25 lira 50 kuruş. Akto sade ve limonlu dondurma 500 gram 27 lira 50 kuruş. Evet, gıda ürünleri bu kadardı. Şimdi cilt bakım ürünlerine geçiyoruz. Nivea nemlendirici çocuk güneş kremi 50 faktör 149 lira. Nivea bronzlaştırıcı güneş yağı 200 ml 129 lira. Nivea güneş koruyucu jel krem 30 faktör 149 lira. Garnier çocuk güneş koruyucu sprey 50 faktör 139 lira. Garnier güneş koruyucu sprey 30 faktör 129 lira. Garnier bronzlaştırıcı yağ 200 ml 119 lira.
Dermokil güneş koruyucu sprey 50 faktör 69 lira 50 kuruş, parlama karşıtı bir ürün. Dermokil güneş sonrası jel 100 ml 19 lira 50 kuruş. Dermokil güneş kremi 50 faktör ve parlama karşıtı 49 lira 50 kuruş. Tokalon bronzlaştırıcı güneş yağı 200 ml 34 lira 50 kuruş. Tokalon güneş koruyucu krem 50 faktör 47 lira 50 kuruş. Tokalon güneş koruyucu krem 30 faktörlüğü bu da 39 lira 50 kuruş. Tokalon güneş koruyucu yüz kremi 30 faktör 32 lira 50 kuruş. Tokalon çocuk güneş koruyucu kremi 50 faktör 47 lira 50 kuruş. Tokalon güneş yağı çeşitleri 200 ml 22 lira 50 kuruş. Sebamed güneş kremi 50 faktör 89 lira. Sebamed güneş koruyucu bebek sütü 50 faktör 89 lira. Mara bronzlaştırıcı yağ 200 ml 39 lira 50 kuruş. Mara ışıltılı güneş sonrası losyon 200 ml 29 lira 50 kuruş. Diadermin Lift yüz kremi 30 faktör 74 lira 50 kuruş. Enci güneş sonrası losyon 100 ml 19 lira 50 kuruş. Urban Care saç bakım şampuanı 250 ml 24 lira 50 kuruş. Urban Care saç bakım kremi 250 ml 24 lira 50 kuruş. Urban Care sıvı saç bakım kremi 200 ml 24 lira 50 kuruş. Urban Care durulanmayan bakım kremi 150 ml 24 lira 50 kuruş. Palette renk açıcı saç spreyi 150 ml 39 lira 50 kuruş. EOS kaş kirpik serumu 36 lira 50 kuruş. Nivea nemlendirici yüz spreyi 150 ml 29 lira 50 kuruş. Nivea üçü bir arada yüz yıkama jeli 150 ml 44 lira 50 kuruş. Ahşap saç fırçaları 19 lira 50 kuruş. Yeşim taşı yüz masaj aleti 29 lira 50 kuruş. Bilenyor ısıtıcılı rolon ağda seti 49 lira 50 kuruş. Bilenyor ağda bezi 10 metre 9 lira 50 kuruş. Epi tüy dökücü krem 100 ml 12 lira 75 kuruş.
Kağıt yüz bakım maskesi çeşitleri 9 lira 50 kuruş. Boncuklu ve pullu kolye çeşitleri 19 lira 50 kuruş. Kanalıma abone olup zili açarsanız bir sonraki aktüel ürünlerini paylaştığım anda ilk sizin haberiniz olur. Evet, 7 Haziran 2022 Salı BİM aktüel ürünlerinin sonuna geldik. Gelecek katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.